Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Cargo Simulator 2019 Türkiye haritası videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Güncelleme tarihi belli oldu. Planlanmış güncelleme tarihi belli oldu. Yeni gelecek neler var, ne gibi yenilikler gelir, bunların hepsini bu videomuz içerisinde inceleyeceğiz. Yani dediğim gibi yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Hemen şöyle bakalım ne taşıyoruz. Baykuş hazır beton. Geçen videoda inşaat alanına kepçe taşımıştık. Bugün de beton taşıyoruz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şu dörtlümüzü kapatalım. Hızlı bir şekilde yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar güncelleme tarihi belli oldu. Yani planlanmış güncelleme tarihi belli oldu. Ama kesin tarih olur mu? Orası garanti değil. Yani kesinlikle bu tarihte gelir mi diye söyleyemeyiz. Çünkü planlanmış güncelleme tarihi. Hemen söyleyeyim, hiç uzatmaya gerek yok. Videonun başında söyleyeyim. 12 Nisan 2021, yani önümüzdeki hafta güncelleme gelecek. Ama planlanmış olduğu için kesin gelecek mi ya da ertelenebilir, öyle bir şey. Ama gerçekten güzel bir güncelleme geleceğini söyleyebiliriz. Özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu oyunun üzerine güncelleme olarak mı gelecek? Yani 2019 vardı ya, 2021 yazıp bu oyunun üzerine mi güncelleme gelecek? Yoksa farklı bir oyun mu olacak? Orasını tam bilmiyorum. Eğer bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Özellikle düşüncelerinizi, fikirlerinizi yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler gelecek, çok güzel yenilikler gelecek. Yani en basiti yollar komple değişecek. Her videoda dediğimiz gibi güzel yollar gelecek. Otobanlı, bol şeritli, tek şeritli, toprak yollu, rampalı, virajlı, bayağı değişik bir yol yapısı olacak. Gayet güzel bir yol yapısı bizi bekliyor. Köy yolları, ondan sonra ilçe yolları, özellikle yeni ilçeler gelecekmiş arkadaşlar. Büyük ilçelerden gelir özellikle. Ben öyle söylüyorum. Bütün ilçelerin geleceğini düşünmüyorum ama Türkiye'deki büyük ilçelerin bazıları gelir. Ondan sonra yeni araçlar bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yeni araçlar gelir. Farklı araç tiplerine de ihtiyacımız var. Ondan sonra başka neler gelecek? En dikkatimi çeken yenilik listesindeki en dikkatimi çeken şeylerden birisi de arkadaşlar. Kendi şirketimizi kuruyoruz. Kendi araçlarımızı alıyoruz. Mesela şu anda herhalde oyunda bir tane araç alıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Kendi şirketimizi kurduğumuz için farklı farklı araçları, yani 10-15 tane kendi garajımız olacak yani. Öyle bir sistem olacak. Yani kendi garajını kendin yap. Kaç tane araç alıyorsun al. Kendi ismini kendi logona uygun bir şekilde şirketini oluşturup oyuna devam ediyoruz. Bu da çok güzel bir özellik. Benim dikkatimi çeken, yani benim istediğim bir şey bu.
Acaba işçi alma olacak mı? İşçi alma özelliği olur mu diye düşünüyorum. İnşallah işçi alma, yani işçilere verme, diğer tırları işçilere vermesek ne olur? Öyle boş boş durur. İnşallah öyle bir özellik gelir. Bekliyoruz. Çok güzel şeyler gelecek. Tüneller, köprüler gibi yenilikler gelecek. Tabela sistemi kesinlikle değişecektir. Öyle tarzda güzel bir güncelleme bekliyoruz. Gerçekten dolu dolu bir güncelleme olacak. İnşallah 12 Nisan'da gelir güncelleme. Ama planlanmış kesin bir tarih değil. İnşallah kesin bir tarihtir. Yani 12 Nisan'da gelirse artık 2021 olarak yeni videolarına seri olarak devam ederiz bu oyunun. Gerçekten gayet güzel bir oyun. Güncelleme şart. Gayet de güzel şeyler gelecek dediğim gibi. Bakalım 12 Nisan'da mı gelecek? Tam tarih belli değil. Özellikle diğer videolarda yağmur ve kar yağmıştı arkadaşlar. Kar ve yağmur detayları aynı şekilde olursa efektleri gerçekten çok güzel olur. O efektlerin tadı gerçekten çok güzel olmuştu. Ne abartı ne de çok sönük olmuştu. Gerçekten benim çok çok hoşuma gitmişti. Direksiyon hassasiyeti biraz bakın çok şey yapıyor. Bunu da düzeltirlerse bu oyunda güzel olur. Gerçekten beklediğimize değecek bir güncelleme oluyor. Ben fazla beklemedim. Yani bu oyuna yeni başladığım için 15-20 gündür ben bekliyorum yeni güncellemeyi. İnşallah güzel bir güncelleme gelir de oynarız. Bakalım. Siz de fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bekliyorum dediğim gibi. Yol yapısı falan değişecek ya. Acaba şehir yapısı ve yolun kenarlarındaki o yapılandırma falan değişecek mi? İnşallah oralarda da bir güzel bir değişiklik olursa gerçekten çok güzel olur. Dur şu navigasyonda üst tarafı şöyle yapalım. Hah, şimdi daha iyi. Hop lan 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 lan. Az kalsın kaza yapacaktık. Klavyeden oynadığım için biraz tek basışta sağa sola çok atıyor. Bu da zorluyor. Geçen videoda multiplayer olarak oynamıştık. Gerçekten çok güzel bir video olmuştu. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ha bir de şöyle söyleyeceğim. Multiplayer'da artık oyuncu engelleme, yani sizi rahatsız edenleri engelleyebiliyorsunuz. Yeni güncellemede gelecek olan şeylerden birisi de oyuncu fazla oyunculu sistem olacakmış galiba.
Kavşaktan sola dönün.
Ha biz döneceğiz. Dur. Hemen şöyle geçelim. Hop yavaş yavaş yavaş. Şöyle sinyalimizi verelim. Biz döneceğiz.
Yani şu anda kaç oyunculu oynanıyor? Herhalde 10-15 tane oyuncuyla oynanıyor. Oyuncular fazla bir şekilde oynayacak. Yani sevmediğiniz, sizi rahatsız eden kişileri engelleyebileceksiniz. Bu çok güzel bir özellik. Bir de bu oyunun multiplayer'ı ücretsiz olduğu için daha güzel. Yani Bus Simulator Ultimate'de biliyorsunuz ücretli. Bu da gerçekten çok sıkıntı yaşadığımız bir konuydu. Bug'lar var oyunda, bu oyunda Cargo Simulator 2019 Türkiye'de. İnşallah o ufak tefek bug'lar gider. Bir anda araçlar yere kömülüyor ya da yukarı çıkıyor. Ben mesela birkaç sefer havada kaldım. İnşallah bunda da öyle bir şey yaşamayız. Dediğim gibi güzel bir oyun. Bak mesela iç aydınlatma çok... Oho! Bak <laughs> dedim ki bu videoda havada kalmadık dedim. Havada kaldık. Heh, yağmurumuz da yağdı. Bakalım nerede kalmışız. Oo, çok kötü kaza yapmışız bak. Bak işte oyunun bug'larından birkaçı böyle ya yerin altına giriyorsun ya böyle üst tarafa çıkıyorsun. Gerçekten bu da biraz sıkıntı. Ama zaten videoyu ufaktan bitirecektim. Güzel bir yağmur var. Dediğim gibi kar ve yağmur efektleri gerçekten çok tadında. İnşallah fazla bir bozmazlar. Ufak oynamalarla tekrar 2021'e ekleyebilirler. Gayet güzel bir şekilde kar ve yağmur yağıyor. Bunu bozmazlar. Güzel şeyler gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar 12 Nisan planlanmış tarih. Kesin bir tarih değil. İnşallah 12 Nisan'da gelir de güzel güzel oynarız. Multiplayer'da oynarız. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.